Şunu da ifade etmek isterim. İsrail'in artan saldırganlığının gerisinde Suriye'deki devrimi gölgelemek, Suriye halkının umutlarını boğmak olduğu anlaşılıyor. İsrail fırsatçılık yapsa da er ya da geç işgal ettiği topraklardan çekilecektir. Buna mecbur kalacaktır. Daha önce söyledim. Elinde 50 bin Gazze'li masumun kanı olan Netanyahu'nun tuttuğu yol, yol değildir. Daha fazla kan dökerek, daha fazla can alarak, daha çok toprağı işgal ve istila ederek varılacak yer sadece daha fazla güvensizliktir, huzursuzluktur. İsrail'de şayet bir devlet aklı varsa bunu ne kadar erken idrak ederlerse o kadar iyi olacaktır. Burada şu noktanın altını özellikle çizmek istiyorum. Suriye'nin toprak bütünlüğünün ve üniter yapısının her şart altında korunması Türkiye'nin değişmez çizgisidir. Bundan kesinlikle geri adım atmayacağız.